Baktığın yerde duruyorum, tam da orada. Tüm acılarımdan soyunuyorum, sevinçler giyiniyorum bir anda. Gözlerin davetkar, gözlerin masum bir çocuk gibi, gözlerin tamamlıyor beni. Baktığın yerde duruyorum, tam da orada. En yakınına düşüyor bakışlarım en olmadık zamanda. Sana karışıyorum. Ellerinde çoğalıyorum. Noksanlığımı gideriyor cümle dokunuşların, ellerin tamamlıyor beni. Baktığın yerde duruyorum, tam da orada. Bakışlarında sen oluyorum, bakışlarında biraz ben. Senleşiyor gülüşlerim, sen, sen gül.